Merhaba, ismim Cem Gül. Nuvia Akıllı Enerji Teknolojileri'nin kurucu ortağıyım. Yaklaşık 20 aydır bu işle uğraşıyoruz. Ondan önceki hayatımda genelde teknoloji odaklı şirketlerde çeşitli görevlerde bulundum. Ve hayatın o noktasında kendi işimin başına geçme arzusuyla buraya başlamış oldum.
Merhaba, adım Emre Erkin, Nuvia Enerji Teknolojileri'nin kurucu ortağıyım. Aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Enerji Enstitüsü'nde araştırma görevlisiyim. Bir yandan bir akademik bir geçmişim var. Son 12-13 senedir Enerji Enstitüsü'nde çalışıyorum. Ve de 2 senedir de hayatımın çok büyük bir çoğunluğu Nuvia'da geçiyor.
Cosa fikrinin ortaya çıkışında aslında birkaç tane temel faktör vardı. Bunlardan biri aslında bir ihtiyaç. Kendi oturduğum evde böyle bir ihtiyacı çok derinden hissediyordum. Bir kombim vardı ve kombimin evimi yeteri kadar ısıtamaması, fazla ısıtması veya eve geldiğim zaman yeteri sıcaklıkta olamıyor gibi hisler dolayısıyla böyle bir ürünün varlığıyla ilgili bir araştırmaya girmiştim. Bir yandan da benzer bir sektörün içerisinde yer aldığım için bu tip fikirler, ürünler hakkında da bilgi sahibi olmaya başlamıştım. İkisi kesişince Türkiye'de böyle bir ihtiyacın olduğu, bu ihtiyacın sadece bana özel değil, çoğumuza özel olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla biraz daha şekillendirdikten sonra fikri realize etme durumu ortaya çıktı.
Ortağımla, Cem'le uzun süren tartışmalarımız, muhabbetlerimizin sonucunda aslında çıkmış oldu. Ya şöyle özetleyebilirim aslında. Ben Enerji Enstitüsü'nde enerji tasarrufu üzerine çalışıyorum. Enerji planlaması ve yönetimi anabilim dalında çalışıyorum. Dolayısıyla <clears throat> yaptığım işlerin çoğu enerjinin tasarrufu ve yönetilmesi üzerine. Cem de kendi geçmişinden dolayı gelen bir bilgi birikimi, yaptığı iş ve bizim Geçmişe yönelik 20-25 senelik bir dostluğumuzun, arkadaşlığımızın da olmasından dolayı biz Cem'le bu konuları bol bol muhabbet ederdik. Ve bir noktada artık kaşınmaya başladık diyebilirim. Ben akademik hayattan bu bilgi birikimini nasıl gerçek hayata uyarlayabiliriz, nasıl faydalı bir şey yapabiliriz diye tartışırken kendisi de o kurumsal hayattan kendi işini nasıl yapabilir diye bir motivasyon içerisindeydi ve aslında bu iki uzun süreli arkadaşlığın bu anlamda, iş anlamında kesiştiği bir nokta oldu Cosa.
Cosa'yı yapmaktaki temel sebebimiz aslında Türkiye'deki evlerin yarısında kullanılan, ki yarısı dediğim rakam yaklaşık 10 milyon adet evde kombi kullanılıyor. Bu kombilerin insanlar tarafından kullanımında kullanıcılardan kaynaklı birçok işletme hatası var aslında. Bu işletme hataları temelde işte kombinin üzerindeki ayarlarla ne yapacak olmamız gerektiğini bilmiyor olmamız. İşte evden çıkarken kapatmalı mıyız, kısmalı mıyız, yatarken ne konumda bırakmalıyız? Aslında birçok insan için bir soru işareti. Çok da bilinmesi mümkün konular değil, çok teknik konular. Evden eve, hava sıcaklığından hava sıcaklığına çok değişen durumlar. Dolayısıyla kombilerin mevcut haliyle kullanılıyor olması evlerimizde ya konforsuz ya da daha fazla doğalgaz tükettiğimiz bir duruma sebep oluyor. Cosa akıllı kombi kitinin temel amacı Türkiye'deki evlere çok kolay bir şekilde montajının yapılarak kullanıcıları kombi ile olan ilişkilerini çok daha rahat bir hale getirmek. Bunun bir cep telefonu aracılığıyla yönetilmesini sağlamak. Böylece hem doğalgaz kullanımında ciddi bir tasarruf elde edebilmelerini sağlamak. Hem de örneğin gece yatmadan önce pijamalarıyla soğuk havada dışarı çıkıp kombiyi kısma veya kapatma telaşından kurtarıp bu ilişkiyi tamamen cep telefonları üzerinden yapabilmelerini sağlamaktı.
Her Ar-Ge yapan firmanın ya da insanların yaşadığı birçok zorluğu yaşadık açıkçası. Bunları temelde aslında üç bacakta da toplayabiliriz Ar-Ge süresini. Çok kabaca vakit, nakit, ekip diyebilirim. Üç temel kelime. Çok hızlıca davranmanız, hızlı hareket etmeniz, seri hareket etmeniz gerekiyor. Ve de bunlar için de para gerekiyor. Ve de iyi de bir ekip gerekiyor. Hepsi birbirine bağlı bu üç bacağın, hepsi birbirine bağlı. Dolayısıyla temelde bu Bu üç bacak özelinde herkesin yaşadığı sorunları tabii ki yaşadık. Onun dışında Ar-Ge sürecinde teknik birçok sorun yaşıyorsunuz. Bir kart yapıyorsunuz, çalışmıyor. İşte yazılımsal bir takım zorluklar çıkıyor, bug'lar çıkıyor. Yani herkesin yaşadığı her şeyi, bütün zorlukları biz de burada bizzat iliklerimize kadar yaşamışızdır. Ama hakikaten bunları aşıyor olmak, aştığınız zamanki aldığınız haz ve tatmin hakikaten çok keyifli bir şey. O yüzden evet, zorluklar yaşandı. Bu bahsettiğim bütün konularda yaşandı ama hepsini bir şekilde aşmayı becerdik.
Aslında çok fazla kulvarda farklı zorluklar yaşadık diyebilirim. Zorluklar da genelde bir şeyi daha önce beklemiyorsanız, böyle bir şeyi öngörmediyseniz ortaya çıkan zorluklar olabiliyor. Bunu hem Ar-Ge sürecindeki bazı örneklerle anlatmak mümkün, hem işin yönetimi sürecindeki bazı örneklerle anlatmak mümkün. Finansal taraftaki zorluklarla bunu anlatmak mümkün aslında. Ama temelde doğru insanlarla bir arada olabilmek işin en zor tarafı diyebilirim. Ekibin oluşumu aşaması, doğru uzmanlık alanlarına sahip kişilerin bir araya gelebiliyor olması hakikaten işin çok zorlu bir tarafı. O tarafı ne kadar iyi atlatabilirsiniz, o hiç öngörmediğiniz zorlukları aşmak o kadar daha pratik olabiliyor. Aslında çok özetle 3 tane amacımız var diyebilirim. Bunlardan biri ve belki en önemlisi, sonuçta bu işe başlarkenki en büyük motivasyonumuz sevdiğimiz işleri, birlikte olmayı sevdiğimiz insanlarla birlikte ve de herkese katkı sağlayabilecek bir şekilde yapabilmekti. Dolayısıyla böyle bir ortamımızın olduğundan, bunun sürdürülebilir bir hale geldiğinden emin olmak istiyoruz. Hepimizin burada çalışmaktan çok büyük keyif aldığı bir ortamımızın olmasını sağlamak en temel hedefimiz. Ama bir yandan hani ürünsel şirketin geleceği açısından baktığımız zaman da henüz Cosa Akıllı Kombi Kiti ile ilgili yapacak çok fazla işimiz var. Cosa Akıllı Kombi Kiti'ni şu anda Türkiye'de yaklaşık 4 haneli rakamlarda kişi kullanıyor. Dolayısıyla bu sayıyı arttırmak, daha fazla insanın evinde Cosa'yı görmek, daha fazla insanın kombisini daha tasarruflu ve konforlu bir şekilde kullanabiliyor olmasını sağlamak ikinci önceliğimiz. Bir üçüncü hedefimiz de Cosa'yı sadece kombileri tasarruflu ve konforlu kullanan bir cihaz olmaktan öte evde dert yaşadığımız, sorun yaşadığımız başka konulara da müdahale edebilir. Onları daha kolay kullanılabilir hale getirmesini sağlayacak bir yönde geliştirmek olacak. Cosa akıllı kombi kitinin yazılım mimarisinden bahsederken aslında 3 tane temel öğeden bahsetmekte fayda var. Bunlardan birisi donanımlarımızda kullandığımız gömülü yazılımlar. Bir ikincisi donanımları yönetebilen ve bütün verilerin bir arada olmasını sağlayan Cosa bulutu. Bir üçüncü katman ise kullanıcıların bu Cosa'ya ulaşmasını sağlayan arayüzleri sağladığımız katman diyebilirim. Gömülü yazılım tarafı tabii ki apayrı bir dünya aslında. Belki daha az alışık olduğumuz, konusunda daha az sayıda tecrübeli insanın olduğu bir alan. Ve de Cosa ile birlikte gelen iki tane donanım olduğu için kendi içlerindeki yazılım mimarileri bile oldukça farklı. Çok basit bir örnek vereyim. Bir cihazımız 8 bit bir altyapıya sahipken diğeri 32 bitlik bir yapıda çalışıyor. Dolayısıyla yazılım mimarileri kendi içlerinde bile oldukça farklı diyebilirim. Öte yandan bulut tarafında ki yazılımlarımızda çok farklı sayıda katmanlar var. Cihazlara veri gönderebilecek katmanlar ayrıyken bunların güvenliğini sağlayacak yapı bambaşka bir yapı veya evlerden gelen çok fazla sayıda verinin bir arada depolanmasını sağlayan, bunlardaki bazı sorgulamaları yapmanızı sağlayan veri tabanlarımız ise apayrı bir yapı. Öte yandan bunların hepsinin çok ölçeklenebilir olmasını sağlamak yine yazılımsal olarak çok dikkat edilmesi gereken konulardan ve Cosa'nın bulut içerisinde var olan bir başlık diyebilirim. Öte yandan da hani kullanıcı arayüzlerine baktığımızda mobil uygulamalar tarafında iOS, Android gibi platformlarda Cosa'nın kullanılmasını sağlamak çok temel bir hedefken bir yandan da bu marka model işletim sistemine sahip olmayan kullanıcılarımızın herhangi bir web arayüzünden de girip Cosa'yı kullanabilmesini sağlayacağımız bir yazılım altyapısı da sağlıyoruz. Dolayısıyla çok farklı başlıklarda ve çok farklı teknolojileri barındıran yazılım mimarimiz var diye özetleyebilirim.
Bu dünyada buna benzer işlerle uğraşacak arkadaşlar için temelde söyleyebileceğim en önemli şey azim, yılmamak ve hani çalışmak hakikaten. Şimdi ben şahsen nispeten daha orta yaşlara doğru gelmiş bir insan olarak isterdim ki 20'lerimdeki hatta daha da lise, ortaokul, lise yıllarımdaki zamanlar, bu zamanlar olsun, bu teknolojiler, bu olanaklar önümüzde olsun. Bambaşka zamandan, yani çok daha gençten başlayarak bu işlere girmiş olabilelim. Çok daha böyle işin içini, detayını bilebileyim isterdim. Şu anda yani ilkokul çağındaki arkadaşlarım bile, ki benim oğlum ilkokulda şu anda elektronik setleriyle oynuyor kendisi, bir takım şeyler yapmaya çalışıyor. İlkokul çağından başlayarak şu anda büyük bir şeyleri var, avantajları, bir teknoloji dünyası var. Dolayısıyla bunu çok iyi kullanmak, bütün nimetleri sonuna kadar faydalanmak gerekiyor, sömürmek gerekiyor bu dünyayı. Bunu iyi takip edip yapabildiği sürece o fikirler, bulunan insanın hayatını kolaylaştıran, faydalı, insanlara faydalı olabilecek, bir sorunu çözebilecek fikirleri hayata geçirmek çok daha kolay oluyor. Dolayısıyla hem teknolojiyi, günümüzü takip etmek ve de temelde de hepimizin sorunlarına, problemlere çözüm bulabilecek bir takım fikirleri ortaya koyacak işler yapmak.
Bir tavsiye niteliğinde belki şu söylenebilir. Hakikaten bu işi bir hobi olmaktan çıkarıp belki birilerine fayda sağlayacak bir noktaya getirmek istiyorsak, o faydayı sağlayabilmenin özünde gerçekten bir problemi çözebiliyor muyuz'a odaklanmakta büyük fayda görüyorum. Gerçek bir probleme odaklanabilmek, gerçek bir kullanıcı ihtiyacını giderebiliyor olmak aslında o geliştirme sürecinde de o ürünün piyasaya sürülme sürecinde dahi çok büyük bir motivasyon sebebi olabiliyor. Bu hem kendi motivasyonunuz için önemli, hem de o süreçte birçok kaynak ihtiyacınız doğacak. Finansal, ekipsel, belki malzemesel ihtiyaçlarınız olacak. Dolayısıyla size bunları temin edecek kişileri de motive etmek açısından gerçek problemleri çözebilen geliştirmeler yapmak çok çok önemli bir konu diye düşünüyorum.